Hatay'da yıkımın boyutu çok büyük. Tabii biz faturaları ilk okumaya başladığımızda Hatay'ın tamamına yönelik bir okuma gerçekleştirdik. Yani sahada bizim bu işle ilgilenen arkadaşlarımız gördüğü sayaçların tamamını okudu ve bu faturalar gitti. Buradan da şu konuya bir açıklık getirmek istedim. Çünkü eleştiri konularından bir tanesi. Ağır hasarlı yapıya fatura geldi. İşte orta hasarlı yapıya fatura geldi şeklinde şikayetler de alıyoruz, tepkiler de alıyoruz. Şunu buradan ifade etmek istiyorum. Bu faturaların tamamını iptal edeceğiz. Çünkü biz bir resmi görmek istedik öncelikle. Yani ağır hasarlı, yani 6 Şubat depremi itibariyle ağır hasar almış ve o meskende, iş yerinde, o yapıda oturulmadığı tespit edilen bütün yapılardaki o süreçteki su faturaları iptal edilecek.
Hangi ağır hasarlı yapılara gönderilen? Orta hasarlılar?
Eğer o içinde herhangi bir ikamet durumu söz konusu değilse onları da iptal edeceğiz. Çünkü şu da yaşanıyor Can Bey, yani az hasarlı bile olsa vatandaşlar terk ettiler. O deprem anında deposunda hasar oluşmuş olabilir, içme suyu kendi işte bina iç şebekesinde bir sorun oluşmuş olabilir. Yani bu şikayetler yapıldığında, bu itirazlar yapıldığında ekiplerimiz yerinde yaptığı tespitlerle, özellikle bunu az hasarlılar ve hasarsızlar için söylüyorum, yaptığı tespitlerle bunlara da yardımcı olacağız biz. Ama ağır hasarlar noktasında kesinlikle bunlar iptal edilecek.